Bayağı gömdünüz. Ve çalındı dediniz yani, ha? Adın ne senin?
Kiraz. Sana ne?
Sana neyi önce söyleyecektin, şaşırdın. Adım Mirsat. Miroğlu da derler.
Kim der?
Onlar. Yani Mir'den isim türetmeyi sevenler. Keşke Emir'in kız kardeşi olmasaydın. Yani bu güzellikle istediğin herkesin kız kardeşi olabilirdin ama sen Emir'in kardeşi oldun. Bak, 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 bak.
Evet, abim biraz enteresandır ama böyle bir şey yapması beni de şaşırttı.
Daha çok şaşıracaksın. Ya burada böyle kız kulesi falan yok mu karşısındaki bankta oturalım?
Kız Kulesi İstanbul'da ya.
Tamam. Yok mu burada bir tane şube gibi?
Kazı dışında. Güzel sohbetti. Görüşürüz. O videoyu başka birine gösterecek misin?
O iş. İşimle duygularımı karıştırmam Elif.
Elif.